Şerife kavuşmayı, bayrama kavuşmayı cümlemize nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıyafetiyle sizin huzurunuzda.
Fotoğrafa bak, fotoğrafa. Defne buraya bakıyor. Defne buraya bak, Defne.
Bak bak buraya bak.
Murat, orada dur, bana poz ver hadi.
Burada poz ver.
Bak bak, bana bak.
Şöyle biraz.
Stüdyomda yeni doğan bebekler, yaş çocuklarım, hamileler, aileler konseptli bir şekilde fotoğraflıyorum. Bunun yanında da Kastamonu'da bir ilk olarak doğum fotoğrafçılığı da yapmaktayım. Bugün burada da farklı bir açılış yapmak istedik. Farklı bir organizasyon yapmak istedik. Burada defile yaptık çocuklarımıza. Çocuklarımızın giydiği, defiledeki giydiği tüm kıyafetler tamamen Parlo Stüdyo'ya aitti. Hepimiz çok heyecanlıydık. Güzel geçti. 9 aylık bebeğimizden başladık. Emekleyen 9 aylık bebekten başladık. 5 yaş, 6 yaş, 8 yaşa kadar bebeklerimiz, çocuklarımız vardı. Heyecanlılardı. Bugün bu organizasyon için çok uğraştık, çok emek verdik. Gerek anneler, gerek çocuklar, gerek ben. Ama çok güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Burada bazı yürümek istemediler çünkü burada biraz kalabalıktık. Kalabalık olunca çocuklarımız korktular böyle ama sonra anneleri falan babaları oyuncaklarını gösterince sevdiği oyuncaklara doğru yöneldiler ve öylelikle emeklediler. Çok güzel oldu. Burada ben yöresel değerlerimize de kıymet vererekten kendim Kahramanmaraşlı olarak öncelikle Kahramanmaraş'ın köylü güzelini çıktı. Daha sonra Taşköprü'nün sarımsak güzeli ve Cide'nin sarı yazmasıyla birlikte devam etti. Bunun yanında 1970'ler çizgi film, birçok çizgi film karakterleriyle birlikte güzelce bu anlarını ölümsüzleştirdik defileyle. Bir sonraki organizasyon içinde çocuklarımız yine sabırsızlıkla beni bekliyorlar.
Çok çekme, çekme. Zaten balonun doluyor.
İsmail atlayalım ya. Ya doğru düzgün bir çocuk gelsin Allah aşkına. Ama hadi gidelim hadi lan. Gelsin. Arkadaşlar. Biraz beni görsün şurada direkt
Bize hayırlı, bereketli ve mübarek eyle. Helalinden hayırlı bol kazançlar ihsan eyle. Burada çalışan kardeşlerimiz ve her birimizi her türlü iş kaza.
Efendim? Fotoğrafımız bir dakika yukarıda. Mehmetler ağlamaz.
Taşköprü Sarımsağı Gülce Arabacı.
Bekle Gülçe, bekle. El sallayın, dur orada. El salla bana. Bay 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 bay. Şurada dur. Ortaya gel, ortaya. Sen de geç yanına. El salla, el salla.
Günaydın. Dın dın dın.
Günaydın anne.
Özgür ruhlu.
Burada durun, burada durun. Az yaklaş. Gel. Bay bay yap.
El salla.
El salla.